Geçecek canım. Bunların hepsi geçecek.
Zümrüt abla. Sana neler yaptılar, biz ağzımızı açıp hiçbir şey söylemedik. Affet bizi.
Ne demek öyle? Affedilecek bir şey yok. Asıl suçlu seni bu duruma düşürenler.
Korkma artık. Ben yanındayım. İhsan?
Komutanım. Hemen şirkete gelmen gerek komutanım.
Ne oluyor?
Hayat memat meselesi komutanım. Ötesini sorma şimdi. Hemen şirkete gelmen gerek. Ömer Lütfü abi de şirkette seni bekliyor. Yemin ediyorum.
Ne oluyor İhsan?
Yenge, anlatamam. Ben anlatamam.
Hadi gidelim.
Serhat dikkat et.
Kız Suhandan. Ne yaptın bıdık sen öyle? Vallahi meşhur olmuşsun. İnternetlere düşmüşsün, milyonlar tıklamış seni. Ha? Maşallah maşallah, herkese nasip olmaz bak. Aç kız sen de internette bir kanal. Böyle reklam da alın. Sonra tıkı tıkı herkes seni tıklasın.
Niye yapıyorsun bunu bana Fitnat abla? Niye yapıyorsun? Ben ne yaptım sana?
Bak hele. Kız geçen gün hiç böyle konuşmuyordun sen. Ne oldu? Ne çabuk unuttun ananla bana ettiklerini. Siz değil miydiniz kızım onca zaman bana burada sokak kadını muamelesi yapan? Ha, insan yerine koymadığınız, hor gördüğünüz, hakir gördüğünüz. Siz değil miydiniz? Şu koca konağın bir taşına layık olmadığımı söyleyen. Ne ağlıyorsun şimdi böyle boncuk boncuk sen? Kaç zaman koştum ben o ananın gerisinden? Abla gel etme, kadın kadına gel geçinelim birlikte diye. Kaç zaman koştum? Ne yaptınız?
Hep itelediniz, hep ötelediniz. Ne oldu şimdi? Ağlarsın. Ya ağlarsınız. Artık siz de şu yaptıklarınızın bedelini bir ödeyin ya. Malum etme bulma dünyası. Kız bak ne diyeceğim sana ben. Artık bu konağın en ucuz kadını ben değilim. Sensin. Hayırlı olsun. Hadi selametle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.